Evet, sağ olun hocam. Şimdi e, ekonomi bu ekonomiyle mi, bu gençlikle mi geldik e, efendim zurnanın zırt dediği yere hocam. Sizin e, gaflet, dalalet, hıyanet dediğiniz e, medya boyutuna.
Ah.
Medya yazılısı, görseli, kitleseli ve sosyal medyası artık bugün diğer hepsinin yerini aldı. Biz de şu anda onun o mecranın içerisindeyiz.
Evet. Evet.
Medyayla mı, bu medya yapısıyla mı? Çünkü bizim kullandığımız şu mecraların, kanalların şarteli, düğmesi, butonu birilerinin elinde. Zaten dünyayı da onlar e, bir yere doğru çekmeye çalışıyorlar. Ekonomisini de karıştıran onlar, sosyal ilişkileri karıştıran onlar, bir e, pandemi tiyatrosunu yapılandıran, <laughs> efendim yürüten, kurgulayan onlar vesaire vesaire. Bunu uzatmayalım. Biz butonu, düğmesi, şarteli, başkalarının, küreselcilerin, şeytanilerin elinde olan bu medyayla mı efendim e, bin yılına yürüyeceğiz?
Evet.
Yoksa başka e, çarelerimiz, e, araçlarımız, gereçlerimiz, hazırlıklarımız, altyapılarımız var mı hocam? Bunu da konuşalım. Buyurun.
Evet. Ee, herkes e, yeni e, sisteme, düzene ayak uyduran buyursun bizimle yürüsün. E, Türk'ün e, özelliğidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün tanımıyla adamların birliğinin özelliğidir. E, ne mutlu Türk olana demeyiz biz, ne mutlu Türk'üm diyene deriz. E, çünkü her insanın kanı asildir, insandır asil kanlı olan. İnsan gibi yaşama arzusunda olan ve bu anlayışı kabul eden herkesle, şeytana sapmayan veya şeytana sapmış olup da tövbe eden herkesle gerisini sormadan biz beraber hareket ederiz. Ama görülüyor ki insanların o şeytana tapışları ve onun getirdiği o güç e, algısı e, bir şeyleri değiştirmiyor birilerini. Yani artık çok ayyuka çıkmış durumlarda onlar hala e, böyle yüz yetmiş günler bilmem neler hesaplarını yapıyorlar. Yani ben bunu tahmin edebiliyorum. Bu kadar e, böyle rahat olmalı. Çünkü yoksa derler ki ya bir dakika burada da bir yol var gidiyor. E, buraya doğru ufak ufak böyle bir hayır kaymıyorlar. Aynen e, şeyde duruyorlar. Bununla ilgili ben medyanın tutumuyla ilgili kendimden ve bir de genel Türkiye'den örnek vereceğim. Çok bariz görünecek zaten bazı şeyler. E, şimdi e, ben bir medya grubunda, şimdi vermeyeyim isim çünkü direkt böyle hukuki şeye gider. Aslında birçok yerde verdim ama direkt burada o isimden zaten anlayacaktır herkes. E, birilerinin Milli Muhafazakar Yandaş dediği bir kurumda çok hızlı geçeceğim. Yıllarca önüm kesildikten sonra bütün bu medyada e, orada on beş Temmuz sonrası e, böyle en akla gelmedikleri bile benimle röportaj yapınca, çünkü o gün böyle şey oldu. E, köprüde o gün yer almış e, birinin işte bir de kitabı yayınlanmış. E, tabii böyle bir yanaşma gereği hissettiler kendilerince.
E, o medyalardan birinde çıktığımda e, hani halkın deyimiyle programı patlatan kişiydim. E, programın yapımcısı ve programı sunan kişilerin sözüyle e, ertesi günden itibaren bu programda siz yoksanız biz de yokuz. Yani biz yanlış kurmuşuz. E, dum. E, ama e, ben o yandaş, milli, muhafazakar görünen medyada bir Türkiye'deki sosyal demokrat bir partinin eleştirisini yaptığım için ama o eleştirinin kökte nereye gittiğini onlar çok iyi bildikleri için böyle gündelik politik bir eleştiri olmadığı için bir daha çıkamadım oraya. E, sonra o program falan da kalktı, yok oldu. Prime time yani gerçek şeyde bir programdı. Bunu niye anlattım? E, e, yıllardır söylediğimin bir teyidi biçiminde şeyde e, e, Sayın kendisi söylediği için bu bende hukuki bir sorun oluşturmaz. Kendisi Hulki Cevizoğlu aynen dedi ki Halk T V'den ben Abdullah Gül'ü övmediğim için atıldım. Yıllarca ben diyordum ki yandaş yundaş yok arkadaşlar. Hepsi aynı mecradan geliyor. Aynı şey sosyal medya. Bakın sevgili hocam siz de biliyorsunuz. Yılbaşından önce benim e, Instagram hesabım çalındı. E, çalındığı dakika bakın ikinci dakika değil. Duruyor e, şey e-posta. E, attığım on sekiz Kasım'dı. Hala bana Instagram cevap vermedi hocam. Sonra biz o sayfayı başka yollarla kapattık. Yani mecbur ben. Instagram bana hala cevap vermedi. Sayfamın kurulduğu e-postadan bunu belirterek ve bir dakika sonra bakın şu anda sayfam çalındı diye gönderdiğim şeye cevap gelmedi. Ama daha acısı. Ben bu konuyla ilgili dava açtım. Giriyorum şeye. Dava hala açılmamış. Yani savcılığa gittim, suç duyurusunda bulundum. Dava hala açılmamış. Ee, çok bakın bunun çok bağlantıları var. Ee, ve ben o çalınma işini bir takım kripto gruplara bağlıyordum ki onlara birileri dediler ki şeye de giderken de dikkat et yani adliyeye de hani. Uzatmayayım. Ee, ondan sonra çok çeşitli şeyleri anlatabiliriz e, Türkiye'de. Şimdi şu an itibariyle söylüyorum. Bakın e, Türkiye'de bir yine televizyon kanalının YouTube'daki bir e, programında, aynısı televizyonda da var programın, YouTube'da da var. YouTube'da bugüne kadar yıllardır birçok ünlü ismin çıktığı yerdeki üç e, rekor bende. E, yani o sayıya yak, yani e, üçte ikisinde falan kalmış en yakın takipçi. Ama onun o programın televizyondaki e, şeyine e, nedir? E, versiyonuna ben çıkamıyorum. E, yani hangi el bunu önlüyor ki? Niye önlüyor? Bakın soru işareti. Şimdi daha genelleyerek gideyim. Herkes hatırlasın lütfen. E, iki bin on altı on beş Temmuz günü ben köprünün altındaki tekneden köprünün üzerine çıktım. Tabii nasıl bir, bir iki saat hop oradan koştum falan neyse köprünün üzerindeydim. Birinci köprüde. Ee, o saatlerde e, hatta beni Ankara'dan arayan arkadaşıma dedi ki NATO darbe yapıyor, dök herkesi sokağa. O bana sormuştu ne oluyor diye. Ondan sonra e, e, NATO darbe yapmaya çalışıyordu Türkiye'de. Kendine biz NATO subayıyız diyen bazı onursuzlar e, bu devletin cumhurbaşkanını öldürmeye gidiyorlardı.
E, Cumhurbaşkanı'nın yanındaki çok yakını olan bazı kişilerin e, önemli hakları olan televizyonlar dahil Türkiye'deki milli muhafazakar kanallar neredelerdi o gün? Onlar mı Cumhurbaşkanı'na ulaşamadılar? Cumhurbaşkanı mı onlara ulaşamadı ya da ulaşmak istemedi? Bakın soralım. Neredelerdi? Türkiye'deki milli muhafazakar kanallar. Mümkün mü böyle bir şey? Nerede olursa olsun Cumhurbaşkanı. Bin tane teknoloji var. Ulaşır. Nitekim e, yani hiç alakasız bir kanaldaki bir hanımefendi e, gizli oda yani girip habere oturup haber başladıktan sonra söylemiyor orada da çünkü keserler. Haber başladıktan sonra kendi bağlanıyor. O hanımefendi olmasa biz Cumhurbaşkanımızla buluşamayacağız. E ne işe yararlar bu milli muhafazakar kanallar? Sözde onlar milli muhafazakar kanadı korurlar, ona önderlik ederler. Ha? Hadi oradan. İşte o yüzden söyledim. Yani öbür o masonik kanat zaten masonik işte. Onlar daha dürüst. Asıl daha rezil olanlar bu ülkede e, e, sözde bizden görünen, bizi içeriden oyanlar. Öbürü karşımızda görünüyor zaten. Bu ülkenin içinde olamasa. Diyor ki biz, ben sizin yaşam tarzınızı, sizin anlayışınızı beğenmiyorum. Ben böyle düşünüyorum. Öbürü. Hani e, bazısı gaflet, bazı ihanet noktasında bir şeyler yapsa da en azından dürüstçe bunu ortaya koyuyor. Ama burada ben sizdenim diyen ve içimizi böyle hani şeyi oyar gibi e, oyan bir medya var. Sevgili öyle. Şimdi bu medyanın kalıcı olması mümkün değil böyle. Yani dedim ya tövbe oradan öncesi sormayız. Ama onların tövbe edecekleri yok. Öyle görünüyor. E, e, o yüzden zaten son şeye doğru geliyor. Cumhurbaşkanımızın bu haftaki e, söylediği cümle çok önemlidir. E, diyor ki e, iki bin yirmi üçe giderken e, birliğimizi, beraberliğimizi koruyarak bu süreci atlatırsak çok önemli. Hani benim söylediğim, çok böyle dille getirmek istemediğim ama artık her şey çok yakın e, dediğim konularla ilgili herhalde atlatırsak diyor. Çünkü birliğimiz ve beraberliğimiz diyor. Çünkü e, hani ben dedim ya karışacak sonra barışacak. Önce karışacak sonra barışacak. O da öyle diyor aslında. Karışsak da barışırsak e, önümüz açık diyor. Nitekim ben de iki bin on üçte ilk bu cümleyi yazmışım. Karışacağız sonra barışacağız, şöyle olacak, sonra karışacağız, sonra barışacağız, oradan sonra füze olacağız demişim. Aynen. E, aynen de katılıyorum. Bunu Cumhurbaşkanımız aynen söylüyor. E, o yüzden işte bu, bu, bunun içinde medya da var. Bunun içinde e, Türkiye'deki bütün sivil toplum kuruluşları var. Yani e, e, resmileşmiş tüzel kişiliği olan olmayan hepsi var. Çok şahit olduğum şeyler var ve toplumun da şahit olduğu şeyler var, değil mi? Yani dini önderlerin bazılarından ne tür cümleler çıkıyor? Şaşırtıcı. Toplum şaşırıyor. Ee, ama işte gerçek, hakikat şaşırtacak bundan sonra. Benim diyorum o ezber bozanlığım benden kaynaklanmıyor. Öyle bir yalan dünya kurmuşlar ki yani ben mecburen ezber bozanım. Hani şurada masanın üstünde hepimizin kırmızı zannettiği şeye bile dönüp bu kırmızı dediğimde ezber bozan olmuş oluyorum. Çünkü o kırmızı görünmüyor bugünün e, maalesef dünyasında hala gösterilmiyor.
E, bunun kilidi medya sevgili hocam. Yani eğitimi açtık.
Evet, bu yalanı, bu yalanı hakikatle ikame edebilecek enstrümanlar, altyapılar, efendim sosyal medyasından görsel medyaya, basılı medyaya vesaire bütün organlarıyla herhalde bir takım hazırlıklar, bir takım e, altyapılarda e, vardır diye.
Evet. Evet. Hatta hatta sosyal medya ve dijitalizm bugün ana pazarlıklardan bir tanesi. Orası da çok önemli. Bakın niye önemli? Farkında olmadığımız bir şey. Yani biz oraya da bir adalet getirme durumundayız. İşte ben altı A uydumuz diyorum. Oradan sonra çok çeşitli şeyler olacak falan ama oradaki bir konuyu söyleyeyim. Mesela benim o televizyon kanalının YouTube programında o televizyonu hala beni çıkartmayan sayı yedi yüz elli binlere gelmiş. Ee, bir o işlerle uğraşan, hani YouTube ve bunun arka planıyla uğraşan birisi diyor ki, hocam diyor bu başka biri olsaydı bir milyon yedi yüz elli bindi. Çok net söylüyorum diyor. E, yani o öne çıkmada, anahtar kelimeyle çıkmada falan oluşan engellerle ilgili bunu herhalde hesaplıyor. E, ondan sonra yani orada da müthiş bir engel koyuyorlar. E, işte yıllarca, yani şimdi biraz azıcık bariyer açıldı. Yani yıllarca ben aynı şeyleri yazan, birçok Türkiye'nin dünyanın her yerinde e, iletişim, yönetim eğitimleri veren bir adamken, işte benim sosyal medya sayfamda beş bin tane adam var. Yazı yazıyorum ve hepsi oraya kendi katılmış. Ben onları gidip çağırıp değil, kendisi gelmiş katılmış. Bir yazı yazıyorum, yirmi beğeni, otuz beğeni böyleydi benim sayfam. Herkes dedi ki hocam düşmüyor ki ana sayfamıza.
Evet.
Düşmez. <laughs> Çok ilginç. Evet hocam.
Yani bizim bizim ben onu anlıyorum hocam. Bizim e, devlet olarak e, bütün bu günleri öngörerek, ona göre plan, program, proje yaparak e, yaptığımız çalışmaların bir boyutu da bu meseleyle, bu alanla alakalı diye düşünüyorum. Şimdi önemli bir nokta.
Çok.
E, söyleyeceğiniz varsa buyurun.
Bugün bugün çok önemli önemli bir değerli bir bilim insanı, halk bilim insanı Hakan Yılmaz Çebi ile bir buluşturulduk. Böyle çok güzel bir sohbet oldu. Orada da o da benim bu iki yüz yıllık ricat planı ile ilgili açıklama, o ilmik ilmik işte her konunun ilmik ilmik işlenmesi konusu ve e, geçen de son yine bir e, yayında e, külliyedeki bin odanın sırrı diye yayınlamışlar bunu. Orada bir şeyi söyledim. Dedim ki iller, şehirler, ülkeler, konular bazında oda, ama o oda oradaki fiziki odadan daha önemli olan oradaki grup bir hücre gibi düşünün dedim. O grup sadece o işle ilgili çalışıyor. O işin geçmişi, geleceği, onunla ilgili projeksiyonlar, A planı, Z planı, ne bileyim Makedonya'nın, Ukrayna'nın, bilmem nerenin. İşte o bin oda meselesi budur diye orada e, söylemiştim. iki yüz yıl bin oda üstüne ekleyin. E, işte bunlar hep ilmik ilmik, ketum ve sabırlı biçimde işlene işlene bugüne geldi sevgili hocam.